Kasaba bir sabah daha güne uyanırken hava daha önce hiç olmadığı kadar ağır ve kasvetliydi. Gök siyah bulutlarla kaplanmış, yer yer yıldızlar hala parlıyor olmasına rağmen kasaba üzerindeki hava kararmıştı. Rüzgar ormanın derinliklerinden kasabaya doğru uğuldayarak geliyordu. Bu rüzgarın taşıdığı sesler kasabanın sokaklarında yankılandığında herkesin içini bir korku kapladı. Kasaba halkı sabah yürüyüşlerine çıkarken garip bir huzursuzluk hissetti. Bir anda büyük bir gürültüyle kasaba meydanına devasa bir yaratık çıkmaya başladı. Gök bir yığın karanlık bulutla kapandı ve yer titredi. Yaratığın gövdesi büyük taşlardan, eski ağaç köklerinden ve kara buğday tanesi gibi minik parçalardan oluşuyordu. Kolları uzunca korkutucu pençeleri vardı. Adım attıkça yer altındaki toprak çatırdıyor, taşlar fırlıyordu. Her adımıyla kasaba titriyordu. Kasaba halkı korkuyla kaçmaya başladı. Çığlıklar, koşturan insanların sesleri ve kaçan hayvanların uğuldaması tüm kasabayı sardı. Meteor Çocuk o sabah kasaba dışında ormanın derinliklerinde yürüyüş yapıyordu. Doğayı hissediyor, ormanın seslerine kulak veriyordu. Bir anda içindeki huzur yerini bir tür çağrıya bıraktı. Doğa sanki ona bir şey anlatmaya çalışıyordu. Bir şeyin ters gittiğini fark etti ve kasabaya doğru koşmaya başladı. İçindeki gücü hissetti ama bu sefer karşısındaki tehdit çok büyüktü. Kasabaya vardığında büyük bir tehlikenin kapıda olduğunu gördü. Yaratık kasabanın merkezine doğru ilerliyor, evleri devriliyor, fırlayan taşlar her şeyi yıkıyordu. İnsanlar canhavliyle kaçıyor, yardım etmeye çalışıyorlardı ama bir türlü yapamıyorlardı. Meteor Çocuk bu kez tek başına olmanın zorluklarıyla yüzleşmek zorundaydı. Yaratığa yaklaşmak için kasabanın meydanına doğru ilerledi. Kasaba halkı onun cesaretini gördükçe bir yandan korkuyor, bir yandan da ona yardım etmek istiyordu. Ama doğanın ve yaratığın gücü arasında çaresiz kaldılar. Meteor Çocuk ellerini sımsıkı kapatarak bir anda parlayan ışıklarla çevrildi. Yaratığa doğru adım attıkça ışıklar daha da büyüdü. Ellerindeki güç ona sadece doğal öğeleri değil, aynı zamanda kasaba halkını da koruyabilme yeteneği veriyordu. Yavaşça ellerini yukarıya doğru kaldırarak bir enerji dalgası gönderdi. Yaratık bu enerji dalgası çarptıkça titremeye, sarsılmaya başladı. Havanın içinde dönen rüzgarlar yaratığın korkunç bedenini sarmaya başladı. Ancak yaratık Meteor Çocuk'un gücüne direniyordu. Bunu durdurabilmek için daha fazla enerjiye ihtiyaç vardı. Çocuk bu sırada doğanın ona verdiği gücü daha derinden hissetmeye başladı.
Bu yaratık sadece fiziksel bir düşman değildi. Onun kaynağındaki karanlık doğanın dengesini tehdit ediyordu. Meteor Çocuk ellerini iki yana açarak doğanın içindeki huzuru yeniden sağlamaya karar verdi. "Doğa bana gücünü verdi," dedi içinden ve ben de onu korumak zorundayım. Ellerinden yayılan ışık yaratığın karanlık gövdesine çarptıkça her şey aydınlanıyordu. Yavaşça yaratığın pençeleri geri çekilmeye başladı. Toprak sarsılıyor, yerin altından karanlık bir enerji yükseliyordu. Ancak bu sefer Meteor Çocuk doğayla bir olup yaratığı yavaşça kasabadan uzaklaştırmayı başardı. Korkunç yaratık büyük bir çığlık atarak gökyüzüne doğru yükseldi, bir anda kayboldu. Gökyüzü temizlendi, karanlık bulutlar dağıldı ve kasabanın üstünde huzur yeniden hakim oldu. Kasaba halkı dışarı çıkmaya başladı, gözlerinde minnettarlık ve hayret vardı. Ancak bu olayın yalnızca bir başlangıç olduğunun farkındaydılar. Doğa ona yeni görevler verecek, yeni düşmanlar ortaya çıkacaktı. Meteor Çocuk, kasaba meydanında duran, yaralı ve yorgun haldeydi ama ruhu karşısına çıkan her engeli aşacak kadar güçlüydü. O doğanın koruyucusuydu. Kasaba bir kez daha güven içinde ama aynı zamanda büyük bir bilinmezliğe doğru yol alıyordu. Yaratık kaybolmuştu ama gökyüzünde bir başka karanlık bulut daha belirmişti. Meteor Çocuk bu kez sadece doğayla değil, tüm kasaba halkıyla birlikte savaşmaya hazır hissediyordu. Bütün kasaba onu izlerken büyük bir gücün sahibi olduğunu fark etti. Ama aynı zamanda gücünün ne kadar değerli ve tehlikeli olduğunu da unutmamalıydı. Meteor Çocuk, doğanın ona verdiği bu yeni görevin farkında olarak her adımda biraz daha büyüyor, biraz daha olgunlaşıyordu. Bu dünyayı korumak için onun tüm sırlarına vakıf olması gerekiyordu. Ve bir şekilde o sırlar kasabaya geri dönecek, yeni bir tehdidin kapılarını açacaktı.